Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Artık atom fiziğine geçiyoruz. Atom fiziğindeki soruları çözeceğiz. Ama konu eksiğiniz varsa kanalımdaki konu anlatım özet videolarına veya konu anlatım videolarına başvurabilirsiniz. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru, Bohr atom teorisine göre hangileri doğrudur diyor. Elektronlar atom çevresinde herhangi bir uzakta bulunabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar elektronlar atom çevresinde herhangi bir uzakta tabii ki de bulunamaz. Bunun bir formülü var. Bu formüle göre hani hatta o formülü de yazalım. Formül Rn eşittir A0 n kare bölü Z'dir arkadaşlar. Buradaki Rn n'inci yörüngedeki elektronun yarıçapı, yani uzaklığından bahsediyor. A0 da Bohr yarıçapıdır. N dediğimiz şey arkadaşlar yörünge numarası ve Z de çekirdek yükü olarak geçiyor. Yani herhangi bir uzaklıkta tabii ki de bulunamaz diyeceğiz. Şimdi ikincisinde atomun açısal momentumu kesiklidir. Evet, bu konuda arkadaşlar kesiklidir. Yani kuantumludur diye söylüyoruz. Atomun enerji seviyeleri kesiklidir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız 2 ve 3'tür diyeceğiz. Modern atom teorisini elektronlar için ortaya koyduğu durumlardan biridir diyor. Çekirdeğin etrafında yörüngede dolanır demiş. Şimdi arkadaşlar çekirdek etrafında yörüngede dolanmıyorlar. Atom orbitali dediğimiz yerlerde, yani atomun o elektronun orada bulunma olasılığının yüksek olduğu yerler veya düşük olduğu yerler, yani olasılıkla hani hesaplanıyor. O yüzden bu yanlıştır. Hem parçacık hem de dalga yapısına evet sahiptir arkadaşlar. Hem momentumu hem de konumu aynı anda kusursuz olarak belirlenemez. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Hatta bu yasanın adı Heisenberg belirsizlik ilkesidir. Hem momentum hem de konumu aynı anda kusursuz olarak belirlenemez kısmı burada geçiyor. O yüzden 2 ve 3 olacaktır. Yani E şıkkı olur. Frank Hertz deneyi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Atomların enerji seviyelerinin kesikli olduğunu göstermiştir. Evet arkadaşlar, bu deneyle göstermiştir, kesinleştirmiştir. Enerji seviyelerinin atomun cinsine bağlı olduğu kanıtlanmıştır. Evet, bu da kanıtlandı arkadaşlar. Elektron kütlesinin yüküne oranı hesaplanmıştır. Hayır, bu Frank Hertz'le hesaplanmamıştır. Bunu hesaplayan arkadaşlar Thomson'dır, unutmayın. Thomson bu elektronun yükünün kütlesine oranı veya kütlesinin yüküne oranını hesaplamıştır. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. Atom modellerinin tarihsel gelişimine bakıldığında nötronun proton ve elektrondan daha sonra keşfedildiği görülmektedir. Bunun nedeni yargılarından hangileri olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar olay ne? Hani olayın geneli şu aslında. Yüklü olan mesela nedir? Proton ve elektron. Bunlar arkadaşlar hani bir şekilde elektriksel veya manyetik alanda böyle sapmasından kaynaklı hani onları keşfedebilmişiz. Ama hani nötron daha sonralarda keşfedilmesi sebebi bu olabilir. Yani mesela kütle Olayları değil mesela. Birincisinde demiş ki nötron kütlesinin proton ve elektron kütlesine göre çok daha küçük olması değil. İkincisi doğru. Yüksüz olduğu için nötronun elektron, elektrik ve manyetik alanda sapmamasıdır. Evet, zaten sebebi de budur arkadaşlar. Hani bu olabilir. Nötronun atom çekirdeğinde bulunması, bu da değil arkadaşlar. Atom çekirdeğinde olan mesela proton nasıl hesaplanmış değil mi? O yüzden arkadaşlar cevabımız burada olabilir olan dediğinden dolayı yalnız 2 olacaktır. Hidrojen atomuna ait uyarılma enerjilerinden bazıları şekilde verilmiştir diyor. Buna göre temel halde bulunan bir hidrojen atomu verilenlerden hangileriyle bombardıman edilirse 0,65 enerjili foton yayılabilir demiş. Şimdi bakalım. 12,75 enerjili foton diyor. Şimdi arkadaşlar 12,75'lik foton olduğu zaman arkadaşlar temel haldekini alacak ve buraya kadar evet uyaracaktır. Geriye dönüşte arkadaşlar biz bunun farkına bakacağız. Mesela hani geriye dönüşte 12,75'ten 12,10'a düşerse hani buradan bir ışıma yapacaktır ve ne kadar fark var arada? 0,65 fark var. Evet, 0,65'lik foton yayılabilir. Peki 12,75'lik elektron yine aynı şekilde olur arkadaşlar. 12,75'e çıktığı zaman 12,10'a inip ondan sonra temel haline inerken yine iki seviye aşağı inerse yani şurada yine 0,65'lik foton salabilir. 14'lük elektron diyor arkadaşlar. Yine aynı muhabbet arkadaşlarım. Yine aynı şekilde 12,75 yapıp yine 12,10'a düştüğü zaman arkadaşlar bu da hani bu 0,65'lik foton yayılabilir diyeceğiz. Yani cevabımız burada E şıkkı olacaktır diyeceğiz. Şekildeki paralel levha sisteminde XY levhalar arasındaki K gazı, YZ levhalar arasında L gazı bulunmaktadır. XY levhalar arasında gerilimi 3 volt, YZ levhalar arasında gerilimi 7 volt olan üreteçler şekildeki gibi bağlanmıştır. A noktasından serbest bırakılan bir elektron B noktasından geçip C noktasına 5.6 elektron voltluk kinetik enerjiyle çarptığına göre KL gazlarının uyarılma enerjileri kaç elektron volt olabilir demiş. Elektron hem K hem de L gazını uyarmaktır. Gazlar birbirine karışmamaktadır diye vermiş. Şimdi arkadaşlar olay nedir? Bir bize verilen hani üreteçlerin potansiyellerine baktığımız zaman burada 3 volt ve 7 volt var. Yani totalde bizim elimizdeki enerji de arkadaşlar 10 elektron volt olacaktır. Şimdi 5.6'lık bir kinetik enerjiyle C noktasına çarpıyorsa o zaman hani burada hani sarf edilen enerjiyi de hesaplamamız gerekiyor. Ve burada da 5,6'lık enerjiyle çarpıyorsa sonuç arkadaşlar şu olması lazım. 5,6'yı çıkartacağız. Yani elimizde bizim sahip olduğumuz enerji 4,4 elektron volt olacaktır. Şimdi buna uygun olanlara bakalım. Hani Mesela birinciye baktığınızda 3.5 ve 0.9. Burada arkadaşlar bu ikisinin toplamı evet 4,4 yapıyor. İkincisinde de 3.2, 1,2 evet yapıyor. C'ye baktığınızda 2,4, 3,2 bu yapmıyor. Bu kafadan gitti. D'de 1,7, 2,7 yine 4,4 yapıyor. Diğerinde arkadaşlar 2,6, 3.0 bu da yapmıyor. Şimdi o zaman bizim elimizde şu an A, B ve D şıkkı kaldı. Şimdi diyor ki bak birincisinde üreticimiz 3 voltluk. Burada 3,5 elektron voltluk bir enerji varsa arkadaşlar zaten bunun üstüne çıkmış. Yani 3,5 olamaz. Yani 3'ün altı bir değer olması gerekiyordu. A şıkkı hatta B şıkkı da bu yüzden gitti arkadaşlar. D şıkkına baktığınızda burada 3 voltluk bir potansiyel vardı. 1.7 ile hareket eder diyor. Evet olur. İkincisinde 7 volt var. Güzel. Burada da 2,7 ile gider diyor. O yüzden arkadaşlar cevabımız burada D şıkkı olur diyeceğiz. 1926 yılında de Broglie dalgalarının fiziksel bir dalga olmadığını, bir olasılık dalgası olarak yorumlanması gerektiğini düşüncesini ortaya atmıştır. Buna göre parçacıklar de Broglie dalgasının bulunduğu her yerde bulunur. Dalganın güçlü olduğu yerlerde yüksek, zayıf olduğu yerlerde düşük olasılıkla bulunur. Bu sebeple parçanın konumu doğal bir belirsizlik taşır. Yukarıda belirtilen çalışmalarıyla 1954 yılında Nobel ödülü kazanan bilim insanı kimdir diye sormuş. Arkadaşlar bu Max Born'un hikayesidir. O yüzden cevabımız A şıkkı olur diyeceğiz. 8. soru. Şekilde hidrojen atomuna ait bazı enerji düzeyleri ile hidrojen atomlarının uyarılmasıyla meydana gelebilecek X, Y, Z ışımaları verilmiştir. Buna göre X, Y, Z fotonlarının dalga boyları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Bir kere ışımalardaki enerjileri hesaplayalım arkadaşlar. Mesela X fotonuna baktığınızda burada 13,06'dan 12,75'e inmiş. Yani X fotonunun enerjisi şöyle yanına yazayım 0,31 olacak. Y'ye baktığımız zaman 12,75'ten 10,20'ye inmiş. Yani 2,55 bir enerjisi var. Z'ye baktığınızda 12,10'dan 10,20'ye inmiş. Yani 1,9 1,90 enerjimiz var diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar enerjiyi bulduk. Ne olacak? Peki şimdi enerji dediğimiz kavram arkadaşlar ne olacak? E eşittir HV diye bir kavram var. Doğru mu? Burada da arkadaşlarım E enerji, H Planck sabiti, F de frekanstır. Bundan dönüştürdüğümüz zaman arkadaşlar E eşittir HC bölü lambda olacak. Yani fırlatılan fotonların enerjisi, Planck sabiti, ışık hızı ve dalga boyu olarak karşımıza çıkacaktır. Yani burada dalga boyu büyük olanın enerjisi düşüktür. Tam tersi dalga boyu küçük olanın enerjisi yüksek olacaktır. O zaman baktığımızda arkadaşlar burada enerjisi düşük olan 0,31 var. O zaman 0,31 olan X fotonunun dalga boyu en büyük olacaktır. Sonra arkadaşlar Z 1,90, sonra da Y gelecektir. Yani cevabımız burada X, Z ve Y D şıkkı olur diyeceğiz.